Sömestr tatilimin bir haftasını ayırıp e, bu kampa katıldım. Kampa gelmeden önce e, çok heyecanlıydım. Kampa gelince heyecanım geçer diye düşünmüştüm aslında. Ama e, fark ediyorum ki her geçen dakika aslında daha çok heyecanlanıyorum.
Keşke bu kampta tanıştığımız abileri, ablaları böyle hep birlikte yaşasak, yani bir evde hep beraber otursak, konuşsak, yine böyle sohbet etsek, hep beraber olsak çok güzel olurdu.
Görme engelli öğrencilerle ilk defa burada bu kadar uzun süre vakit geçirdim. Aslında zorlanacağımı düşünmüştüm ki zorlandığım zamanlar da oluyor. Ama onların enerjileri o kadar güzel ki bu zorlandığımız zamanlar aslında beni çok da etkilemiyor.
Kendime özgüvenimi kazandım. Kampa ilk gidişimde çok korkuyordum ama hiçbir şey olmadı.
Hani başka ülkelerde çok çok farklı bilmediğim işte yapıtlar vardı, onları gördüm. Bu çok hoşuma gitti. Çünkü ben pek yani ne kadar da olsa görme engelli olduğumuz için yanımızdaki bir kişi de betimlese kendi dokunduğumuz kadar güzel anlayamazdık. Daha önce tablet birazcık kullanıyordum ama e, konuşan program olduğu için şimdi birazcık daha rahat olacak işim.
Kürşat abi beni zorladı, yordu. Ama bu da benim hoşuma gitti.
Hiç kötü hissetmiyorum yani. Hiç hani yatılı kaldım, annemden uzak falan. Hiç dert etmiyorum.
Hayal Ortağım projesi, Türkiye'deki görme engellilerin hayatını değiştiriyor. on yıldır aralıksız devam eden proje, dünya çapında ödülleri Türkiye'ye getirdi. elli bin başvuru arasından özenle seçilen ve bin saatin üzerinde eğitim alan Y G A gönüllüleri, bu yılda Hayal Ortağım atölyelerinde yirmi hafta boyunca görme engelli öğrencilerle çalıştı. Bu atölyelerde öz bakım, teknoloji, bağımsız hareket, yaratıcı drama, yelken eğitimi gibi sıra dışı seanslar gerçekleşti. Görme engelli öğrenciler yirmi haftalık keşif yolculuklarının sonunda beş gün süren liderlik kampına katıldılar.
Y G A sayesinde hayallerime daha çok yer vereceğim.